Anlasam bunları burada.
Anlayabilirsin de önce şeyi kesmen lazım.
Evet, <laughs> iki tane kör.
<laughs> Körler sağırlar dövüşüyor.
<laughs> Çok komik değil miydi?
Oğlum bu stansı kırılmıyor mu ne lan bu?
Tam onu diyecektim ben de.
Bleed de mi yemiyor?
O bleed de patladı. Ya RNG'si olan adamla oyunu oynayınca böyle oluyor işte.
<laughs>
Gariban gariban oynuyorum, acı çekiyorum burada ya.
Taktiklere bak.
Oo!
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 <laughs> Aa, oh yeah.
İntikam orospu çocukları.
İntikam zamanı.
<laughs>
<laughs>
Amına koydukları. Al işte. Adam mısınız lan? Var mı lan başka? Çok önde oluyor.
Ben daha geri.
Şöyle atsam.
At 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 at.
Geç oldu sanki. Tuttu mu?
Öldü mü?
Goodbye. Ananı sikerim son saniye.
<laughs> Ben demeden goodbye olmaz moduna girdi şu an.
Vallahi ya bunların last stand'leri beni deli ediyor ya.
20'li combo. 20'li combo. <laughs> Çıldırdı ya son saniye. Hareketlere bak. O neydi?
Allahsızlık yapma artık. Bak Allahsızlık yapma artık.
Hadi. Ya bir klip alır mısın? Ama atma işte. Amına koyayım şerefsiz.
Bu gerçekten orospu çocukluğunun önde gideniydi ya. Yani
Ya hit yemeden bir şey vuramayacağım mı ben buna?
şu vursa stance kırılır mıydı acaba?
Çok iyiyiz bu arada. Keseriz lan belki.
Bir şeyler patlarsa.
Freeze yedi.
Hadi bir bleed lan. Hadi lan. Hadi. Uf!
Vur vur. Oo, güle güle.
Oğlum var ya, flask harcamadım flask. Ripostu ben vurmuyorum o zaman.
Bir deneyelim ya. Bir vurayım bakayım kaç.
Yani yetişmezse.
Yetişir ya o. Aleniye değil.
Tamam amına koyayım. Duaları basıyoruz işte, niye işe yaramıyor? Böyle değil mi bu iş arkadaş?
Lan amına koyayım, kapıdan giriyorum daha.
Ben bunun klibini alacağım. Beni hiç siklemedi biliyor musun? Sana koşuyordu direkt. Az önce kızmış herhalde. Bak.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Kızdı. Sende sende.
Vurdum zaten, üstüne uçtum.
Hop çaldı. Aa, kopyaladık mı?
<laughs>
Ya bu 100, 130 vuruyor. <laughs>
Yanlışlıkla ne yaptım ben onu?
Gerçek unga bunga ya. Ve neyin bir vurduğu hakkında hiçbir
Onu ben de anlamadım.
Ne oluyor? İçeride başladın. Bir saniye. Yayına gel. Çabuk yayına gel abi. Hareket etmiyorum bozulmasın diye.
Hayır yok. Ha.
Çabuk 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 çabuk. Bu ne?
O adam.
Oğlum bana niye? Ya ben Şavri Wu takan sen misin ben miyim ya?
Harbiden Shabriri Wolf ters etki falan mı yapıyor? Bug'lı falan mı?
Baksana beni kovalıyor hala. Siktir git. Amına koydumun çocuğu. Bu ne ya?
<laughs> Fahrettin öleceğim amına koyayım. Sen onu halledersin ya.
Ben onu hallederim de.
Oo!
Ölme. <laughs> Bu neydi? <laughs> O ses neydi?
Bu Shabriri Wolf'u niye sikime takıyorum ki daha? Ben bunu anlamadım ya. Ananın amına at o kadar poison'ı.
Ya.
Ya.
Oğlum bir dodge at lan sen de.
Skill atarken geliyor. Dodge'la alakası yok. Şöyle kabaca benim item'ım burada bir yerde olması lazım. Böyle de ölmeyeyim. Oh! Oh!
O ne? Öyle bir şey yok.
<laughs> Gel gel.
Yoksa...
Yakına gelerek dayak yemeye hak kazandın. Gel. Al.
<laughs>
Birazcık sağ yapsana be sana zahmet.
Nasıl öldüm ya?
İkimize de tek attı. Hayır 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 hayır. Allah. O ikimize de mi grab attı?
Allah. Oh. <laughs> Oh, uçuyorum ben, neler oluyor? Evet. Gelecek arkadaşlar. Hayatta başarılar diliyorum. Oh.
No. O neydi öyle ya?
Ananı çok gaza geldim galiba. Neyse keserim herhalde.
Hayır. Onu kesersin de buradan sonrasını kesebilecek misin? Gerçi birebir her türlü alırsın.
Biz herhalde ananı satayım. Öldüm ya. Vay anasını ya.
Niye böyle oldu?
O seçilmiş apostol mu geldi ama?
Şımardık. <laughs>
Ya. Artık şey değil. Nasıl öldüm ya? Bilmiyorum lan harbiden.
Ha gördüm, arkadan geliyor.
Lan bunu. Ananı hayır.
Eyvah, kaç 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 kaç. Ananı.
Neler? Oha! Ya git al neredeyse, git bir Comet Hazır bir şey at ya. Yeter artık amına koyayım. Caster diye getirdik Slice buraya adam ya. Sikeceğim. <laughs> Adam küçük kılıç caster'ı falan vuruyor. <laughs> Git Comet hazır at, siktir git ya.
<laughs> Chester diye getirdik slice buraya.
<laughs>
Ah.
Burada savunmalı falan mı oluyor oğlum bu? Niye o kadar az vuruyor?
Vurma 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 vurma.
Tamam vurmadım ya.
<laughs> Bir an vuracaksın sandım.
Bunu akıl etmişler bu arada. O phase'de biraz savunmalı oluyor galiba.
Savunmasını sikerim ama.
Ya Mok kardeş.
Caster Caster dediniz.
Ne oldu?
Caster Caster dediniz. Alın size Caster.
Alın Chester ya. Evet. Bana mı geliyor? Ananı satayım senin. Uf.
Sensinin kırılması mükemmel olmadı mı? Vur vur komet vur ya.
Komete.
Ya geçmiş olsun. İşte bu ya.
Komet azur gücü. <laughs>
Komet Azur bir şey söyleyeyim mi? Buraya gel buraya.
Adam sen gel lan. Of.
<laughs> Kardeşim şimdi onga bunga tartışmayalım istersen. Abi bu karakter şu an acayip keyif veriyor ya. <laughs> Bam bam vuruyorum her şeye. Ne oluyor lan? <laughs> 22K vurduk ya. Güzel.
Erken zıpladı.
Ama ölme. Sen arkasında değil misin lan? Nasıl öldün?
Ben ne anlamadım ki.